Ehli Kuba hakkında ayet nazil oldu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem gitti onlara sordu. Ömer de o esnada orada oturuyordu. Siz nasıl bir imana sahipsiniz? Allah ve Resulullah'a iman ederiz. Nasıl ibadet yaparsınız? Anlatılan şey diğerlerinin ibadetinden farksız. Ne edersiniz Allah'a karşı? Bir şey yok ya Resulallah. Ne yapıyorsunuz siz? Necma'u beynel mâ'i vel hacer. Taharette öyle hassasiyet gösteriyoruz ki ya Resulallah, taşla suyu beraber kullanıyoruz. İstincada taşla suyu beraber kullanıyoruz. Bakın hakkınızda ayet nazil oldu. Fîhî ricâlun yuhibbûne en yetetahharû vallâhu yuhibbul mutatahhirin. O Kuba'da öyle bir kısım erkek oğlu erkekler var ki Allah onları sever, zira Allah tertemiz olanları sever. Netice itibariyle iç nezafetin ve taharetin abdest halinde dışa taşmasını taşıyan mümin Allah'ın sevdiği bir insandır. Cenab-ı Hak sevdiği zümreye bizleri ilhak eylesin.